Arkadaşlar hepinize selamlar, ben Ertuğrul. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Brawl Stars oynuyoruz. Arkadaşlar bugün Brawl Stars'ta Rico ile Kayalı Bloklar map'inde maçlar atacağız. Abi benim yanımda niye kimse yok ya? Millet hep yanımda yok şu abi, yok bu abi. Bir de çift hesaplaşmaya girdim çünkü internet kasmazsa bu yanımdaki adamlar ben kurtarsın diye de. Bizimki de AFK. Tamam sen al koçum. Ben burada pusacağım arkadaşlar şimdi yani. Kupa kasmanın tek yolu var. Pusmak. Bu adamla ölmezse inşallah. Hay hay hay, yanlışlıkla beni bulmasınlar da. Hayır ya. Takım arkadaşı. Ölmedin değil mi PLS? Şuradan hemen bir... Abi internet bu kadar kötü olacağını tahmin etmiyordum. Bugün video yükleyebilir miyim? Onu da bilmiyorum. Tamam öldüm öldüm. Bizim Mortis orada takıl sen Mortis. Takıl takıl. Tek hesaplaşma abi ya. Bir yere gideceğim, pusacaksın işte. Orada. İyi iyi kestin onu, aferin. Yani El Primo'yu kesmek zor diye biliyorum ama. Ayaklı Orkestra Ertuğrul abiniz konuğumuzdu. Şşt. Öldürsene şunu. Lan geri zekalı ya. Hay geri zekalı. Öküz dana. Kanki. Oğlum şunu öldürebilirsin. Geri zekalı, şunun dibine gitsen öldürürsün. Ha ya. Lan ne manyak bir adama denk geldik ya. Çık çık çık. Aman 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 aman. Bu neymiş lan? Allah Allah, adama bak ya. Bir de bana kaybettir. Sinirlenmeyelim. Dünkü videoda ne diyorduk? Bir oyun yüzünden sinirlenilmez. Bir oyun yüzünden bunlar yapılmaz. Kamu spotu verdiğimize göre devam edebiliriz. Abi daha El Primo'm yok. Crow'um var ya. Anlamadım ben bu işi. El Primo çıksın diye dua ediyordum. Crow çıktı Allah'ım. Allah Allah. İnternet niye bu kadar kötü? Olabilir ya. Evet hadi ölün bakayım. Ha bu arada arkadaşlar Instagram TU is back. Talip Ertuğrul Uçar geri döndü. Gitmedi ki geri dönsün. Neyse işte oradan takip edebilirsiniz. Sonracığıma Twitter Ertuğrul Uçar 7. Twitch Ertuğrul Uçar. Yani takip edin arkadaşlar.
Ha, Twitch'ten canlı yayınlara başlayacağım bir de ha. Gelin kaçırmayın orada da. Evet. Böyle şey ikinci oldum ben. Gibi. Ha, adam beşlik. Aa, orada da kaldım Allah Allah. Ana lan beni görmeden geçiyorlar. Girmese miydin ki buraya lan? Eee, neyse tamam. Beleş üçüncülük de güzel bir şey yani arkadaşlar. Bir de şu Minecraft bölümünü bir çekemedim ya. Lan çekiyorum çekiyorum telefon ya telefon kaydetmiyor ya ekran kaydını başlatamıyorum. Ya başlatıyorum ama telefon bir garip ya. Evet bir kutu daha. Neden böyle bir ses tonuyla bağırdım, konuştum bilmiyorum. Bilmediğim için size soruyorum. Neden? Önceki videomda çok montaj yaptım. Hem de acayip yani maç aralarını kestim o. Onların bir tanesini siz dur. Burayı kesmeyeceğim için normalde buraları keserim ama kesmeyeceğim, hiç uğraşasım yok. Siz bunlar nasıl yapıldığını biliyor musunuz? Bak gerçekten çok zor yani o. Bak bazıları uygulamada yerleşik olarak var ama bazı mesela o yuvarlak içinden çıkış şeyi ben onu bulmak için, indirmek için o bir şey almamız lazım onun için. Telif atmamaları için. Ondan dolayı zor yani. Bir abone olun ya. Tamam yine beleşe 5. olduk. En az 5. olduk hem de. Yani. Evet bekliyorum yani bu çok kötü bir video ya. Allah izliyorsanız çıkın bence yani. Sürekli kasacak bu. Ricochet. Evet yine beleşe dördüncü olduk. İnternet çekmeye çekmeye. Tamam çekiyor. Bazı zaman üçüncü olduk. En azından ikinci olduk lan. Gel beni öldür. You under state under me.
Wow. Ölmüşümdür ya. Lan salak öldürsene beni. Seni bekliyorum ya. Ha, öldüm. Şükür. Evet, artı 8 kupamızı da aldık. 44 jeton katlayıcımızı da aldık. Kayıt 5 dakika mı olmuş? 6 dakika, mükemmel mükemmel. Dıma dıma lan dım lan ne gerek ne gerek gerek ne gerek gerek. Oğlum bu Supercell de beni sürekli aynı yere atıyor lan. Vallahi. Niye beni sürekli aynı yere atıyorsun? Supercell. İyi ya. Videodayken <clears throat> Han konuşamıyorum. Buraya gelme Daryl'cim. Git kime gidersin git. Hangi çalıya gidersen git. Buraya gelme. Evet, 6. Böyle böyle kupa kastılar arkadaşlar yani. En hızlı kupa kasma taktikleri olacak bu videonun başlığı. Hayır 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 ya, yanlışlıkla ateş ettim ya. Bu adam beni gördü şimdi, peşimi bırakmaz. Vahu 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 vahu. Ah ah ah! Ah! Ölmeyeyim, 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 ölmeyeyim. O adam ölsün, o adam ölsün. Tamam, ölmedim ben. Buradan nasıl sağlam çıktığımı çıkamadım. Bak, demek ki bu işte de bir iş var ki söyleyemedim çıkamadığımı. Evet, yine çıkış diyoruz. Yeni bir kutu geldi, evet. Yeni kutu. Yeni kutu. Açılmıyor. Açılır mısın? PLS. Bu. Tamam, tamam, tamam. Evet, şimdi bir kere ikinci olduk muydu? Bu iş burada biter. Evet, hemen maçımıza girelim. Çok boş yaptığımı biliyorum. Ne yapalım arkadaşlar ya? Benimle böyle sevin.
Sevmeyi de bilirsiniz yani, zorlama yok. Ama siz sevin sevin. Siz abone de olun. Bak sizin için önemsiz geliyor. İzlerim geçerim. Sana ne lan diyorsun. Ama işte geçme. Destek ol ya. İzliyorum bak. Allah Allah. İnternet tamam kasıyor ama az kasıyor. Vazgeçtim. O an telefon alev topu lan. Ben bunları alasıya kadar 3 kişi kalmış bile. Yani onu almayacağım, ölürüm. Tamam en azından oynatmıyor da. Onu da bir hiç şey yapamayacağım. Bir kişi daha ölsün canıkolarım. Tamam. Evet. Dur ben direkt gazı öleceğim ya vallahi. Heh, öleyim. Hadi. Beşlik bir şey alırdım ama ben sadece 8 kupa istiyorum. Bu yüzden ikinci oldum. Abi ben neyim? Mükemmel zeka falan mıyım yani? Yani ülkenin en akıllısıyım. Ülkenin IQ'sunu en yükseğe, yani hayır bak. IQ'su 1 olan insan düşürür. 100 olan insan çıkartır. Ben 10.000 falan mıyım böyle, neyim? Öyle dünyanın IQ'sunu mu yükseltiyorum anlamadım. Kayda da bakalım şimdi 10 dakika olmamışsa 10 dakika olsun. Evet 10 dakika olmuş. Bu videoluk da bu kadardı. Web teknolojim bu git. Bu videoluk da bu kadardı. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Şu anda ekranda bulunan videolardan diğer videolara gidebilirsiniz. Açıklama kısmında sosyal medya hesaplarım var. Oradan da takip edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.